Başlattın mı? Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom olacak, tanıtım videom olacak. Çok uzun süre tutmayacağım. Sadece kısaca bir anlatacağım ne var ne yok diye. Ben Abdulkadir Sarı. Bu benim ilk videom olacak dediğim gibi. Acemiliğimiz var, heyecanımız var ilk video olması hasebiyle. Neden videoya atıldım? YouTube videosu çekmeye başladım. Şundan dolayı, malum pandemi sürecindeyiz. Hepimiz genelde evlere tıkılıyoruz. Özellikle hafta sonları. Bu arada istedim ki karşınıza Star Bey ile çıkalım. Star benim çok özel bir hayvanım. Bende neler var? Bende güvercinler var. Posta güvercinleri var. Mardin oyun güvercinleri var. Tavuklarım var, civcivlerim var, arılarım var, bağımız, bahçemiz var. Zaten diyorum ya, YouTube videosu çekmek istedim. Ya YouTube videosunu açıyorum. Herkes güvercini, kuşunu, köpeğini, ne bileyim horozunu, hayvanlarını çekiyor. Bağını, bahçesini çekiyor. Ya dedim, bende de imkan var. Ben niye çekmiyorum? Dediğim gibi bunlar olduğundan dolayı ben de çekmek istedim. Neler yapacağız? Bizim konseptimiz ne? Biz daha çok %80 oranıyla hayvanları çekeceğiz. Hayvanlarımız dediğim gibi av köpeklerimiz, horozlarımız, tavuklarımız, arılarımız, güvercinlerimiz. Onları çekeceğiz ağırlıklı olarak. Yani bütün hayvan severleri kanalımıza bekliyoruz. En büyük amaçlarımızdan birisi de hayvan sevgisini çocuklara aşılamak ve onlara hediyelerde bulunup bazı vaatler vermelerini istemek. Bu da ne olabilir? Mesela din namına onlardan ezberler isteyip ezberlerini verdikleri takdirde onlara ne bileyim civciv olur, kuş olur, güvercin olur, tavuk olur, horoz olur, onlara vermek. Yani bir nevi onlara teşvikte bulunmak. Hem hayvan sevgisine hem de dinimize, İslam'a yönelik bazı teşviklerde bulunmak olacak amaçlarımızdan birisi. Daha sonrasında dediğim gibi hayvan sevgisini aşılamak. Star elimizdeyken Star'dan minnacık bahsedeyim. Star benim şansım. Birkaç tane, aşağı yukarı 10 tane yumurta içinden bir tane alma hakkım vardı. Dediğim gibi çok özel bir hayvan. Bir tane yumurta aldım ve o yumurtanın sonucunda Star ortaya çıktı. Bir yumurta aldım. Tavuk değil horoz çıktı ve çok güzel bir horoz çıktı. Maşallah. Ya bu benim göz bebeğim yani. Bu benim göz bebeğim. Onu çok seviyorum tabii ki de. Yani bunun yuvası, her şeyi özel. Onları da daha sonrasında çekeceğim. Arılarım var dediğim gibi. Onlarla yapmış olduğumuz çalışmaları çekeceğim. Güvercinlerimiz var. Daha sonrasında bu şekilde devam edecek. Şimdi ben bunu yere bırakayım. Gel sen güzelce bunu çek Emrah.
Ne haber abi?
Sağ olasın sen de.
İyi çok şükür abi, yaramazlık yok.
Ne oldu YouTube'da?
Dedim YouTube'a ilk adım atalım. Daha da küçük bu. Abi daha da bu 7,5 aylık falan.
Maşallah.
Hı hı.
Bir ara seni götüreyim de kümesleri gezdireyim.
Ben de götürebilirim ama gelirim. Gelirim gerçekten.
Tamam.
Tamam. Evet. Şimdilik bu kadar. Bizi takip etmeyi unutmayın ve videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Teşekkürler.